Estağfirullah. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir aydır ki onda Kur'an indirildi. Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil oldu. Ayın şerefi buradan geliyor.
Evet.
Fi unzile fil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâti minel huda. Öyle bir Kur'an ki insanlara hidayet rehberi ve insanlara yol gösterici bir Kur'an bu ayda indirildi. Bundan dolayı biz bu ayın faziletinin aslında Kur'an'dan dolayı olduğunu, hatta bu ayın içindeki en kıymetli bir gece vardır. Kadir Gecesi'nin de yine Kur'an'dan dolayı bir değer aldığını, eğer onda Kur'an indirilmemiş olsaydı o da diğer aylardan bir ay gibiydi. Ramazan ayı da eğer bu ayda Kur'an indirilmiş olmasaydı bu da diğer aylardan bir ay gibiydi. Ama Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil olduğu için bu ayda inmeye başladı ve on üç yıla kadar böyle devam etti. Ama ilkin bu ayda Hira Dağı'nda Aleyhisselatü Vesselam'a Cibril Emin geldi. Alak suresinin ilk ayetlerini ona okudu. Ve o günden bugüne kadar Kur'an okumak ne kadar faziletliyse bu ayda Kur'an'dan dolayı faziletlidir.
Evet.
Bunun şerefi Kur'an'dan geliyor. Ve bu ayı güzel ihya etmemiz gerekiyor.